Arkadaşlar merhaba, hepiniz analiz kutusuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok önemli bir tarihi şahsiyeti ve onun müthiş kitabını video serileri halinde analiz edeceğiz. Tüm kitabı tek videoda tabii ki bitiremeyeceğimiz için bir oynatma listesi hazırlamayı ve her konuyla ilgili oraya ayrı ayrı atmayı planlıyorum inşallah.
Şimdi gelin tarihin en etkili düşünürlerinden birinin hikayesine şöyle bir dalalım. Ama bakın öyle bir alimden bahsediyoruz ki daha ismi bile başlı başına bir ilmi tartışma konusu. Tam adı Hüccetü'l-İslâm Zeynuddin Ebu Hamid Muhammed İbni Muhammed el-Gazali et-Tusi eş-Şafii. Yani bakın ünvanlara İslam'ın delili, dinin süsü, bu lakaplar bile onun ilim dünyasındaki yerini daha en başından bize hissettiriyor.
Peki bu isim Gazâlî mi, Gazzâlî mi? Nereden geliyor? Doğduğu yer olan Gazale köyünden mi? Yoksa babasının mesleği olan yün eğiriciliğinden, yani Gazzal'dan mı? Alimler arasında bu konu hala tartışılıyor. Biz bu analizimizde en yaygın kullanımı tercih edeceğiz ve ona Gazâlî diyeceğiz.
Onun yolculuğu Tus'ta oldukça mütevazı, hatta fakir bir ailede başlıyor ve çok küçük yaşta yetim kalıyor. Düşünün, babası okuma yazma bilmiyor ama ilme öyle bir aşkı var ki tek duası oğullarının büyük alimler olması. İşte bu dua iki yetim kardeşi önce bir sufi şeyhinin himayesine, sonra da eldeki avuçtaki bitince kelimenin tam anlamıyla karınlarını doyurmak için bir medresenin kapısına götürüyor. Yani onlar için ilim arayışı bir idealden çok önce bir hayatta kalma mücadelesiydi aslında.
Gazâlî yıllar sonra bu dönemi büyük bir dürüstlükle anlatacak ve diyecekti ki, benim medreseye girişim sırf Allah rızası için değildi, geçimimi sağlamak içindi. Ancak işte bu mecburiyet onu çok daha büyük bir hedefe, yani ilahi rızaya götürecek olan o uzun yolculuğun sadece ilk adımı olacaktı.
Tus'taki temel eğitiminden sonra içindeki o bilgiye olan açlıkla dönemin önemli ilim merkezlerinden Cürcan'a doğru yola çıkıyor. Orada duyduğu her dersi, öğrendiği her şeyi büyük bir özenle satır satır defterlerine işliyor. Artık o defterler onun en kıymetli hazinesi haline geliyor.
Ama Tus'a dönerken hayatının akışını tamamen değiştirecek o meşhur olay yaşanıyor. Kervanlarının önü bir grup haydut tarafından kesiliyor ve ne var ne yoksa hepsi yağmalanıyor. Herkes can derdindeyken genç Gazali'nin aklında, kalbinde tek bir şey var, o değerli notları. Gazâlî canını falan düşünmeden haydutların peşinden koşuyor ve yalvarıyor. Başka bir şey istemem, yeter ki o defterlerimi geri verin diyor. Ve işte tam o anda o haydut reisinin ağzından Gazali'nin bütün hayatını değiştirecek o sarsıcı sözler dökülüyor.
Bir haydudun ağzından çıkan bu cümle, Gazâlî için adeta bir şimşek etkisi yapıyor. Bir aydınlanma anı yaşıyor. O an fark ediyor ki gerçek bilgi kağıt parçalarında saklanan değil, kalbe ve zihne nakşedilen, kimsenin çalamayacağı bir hazinedir. Bu ders onun bilgiye bakışını sonsuza dek değiştiriyor. Tus'a döndükten sonraki tam 3 yılını defterlerindeki her şeyi sadece okumakla değil, ruhuna kazımakla, ezberlemekle geçiriyor.
Artık sadece bilgiye değil, bilginin bilgeliğine de talip olan Gazâlî, rotasını çok daha büyük bir hedefe, dönemin entelektüel başkenti Nisabur'a, çağın en büyük aliminin dizinin dibine çeviriyor.
Şimdi o dönemde İslam dünyasının ilim sahnesinde iki dev isim var, iki kutup var adeta. Biri Bağdat'taki Allame Şirazi, diğeri ise Nisabur'daki İmamül Haremeyn el-Cüveyni. Gazâlî tercihini Cüveyni'den yani Nisabur'un üstadından yana kullanıyor. Bu onun kariyerini şekillendirecek en önemli kararlardan biri oluyor.
Ve Cüveyni'nin rahlesinde Gazâlî'nin dehası saklı bir elmas gibi parlamaya başlıyor. Çok kısa sürede sadece hocasının değil, bütün neslinin en parlak alimi olarak sivriliveriyor. O keskin zekasıyla 400 talebeyi geride bırakıyor ve artık ilim meclislerinde adı fısıldanan genç dahi haline geliyor.
Peki ama Gazâlî'nin bu hikayesi sadece bir kişinin dehasından mı ibaret? Tabii ki hayır. Onu anlamak için içinde yaşadığı o olağanüstü çağı, o dünyayı anlamamız gerekiyor.
Ve bu altın çağın mimarı, efsanevi bir vezir, Nizâmü'l-Mülk. O, bir imparatorluğun en sağlam temelinin kılıçlar değil, bilgi ve ilim olduğuna inanan dahi bir devlet adamıydı.
Onun vizyonuyla şekillenen bu dönem gerçekten de muazzam bir refah, güvenlik ve ilerleme zamanıydı. Alimlerin sultandan en sade vatandaşa kadar herkes tarafından el üstünde tutulduğu, dönemin adeta süperstarları olduğu bir devirdi bu.
Ve Selçukluların bu konudaki adanmışlığını en iyi anlatan şey şu, sadece lafta kalmadılar, değer verdikleri yere hazinelerini sonuna kadar akıttılar. Bakın şimdi, Nizâmü'l-Mülk her yıl sadece ve sadece kendi şahsi arazilerinin gelirinden tam 600 bin eşrefi altınını medreselerin masraflarına ayırıyor. Düşünebiliyor musunuz? Bu sadece bir kişinin kişisel servetinden yaptığı yatırım.
Ama durun, hepsi bu değil. Bunun üstüne bir de Selçuklu Devlet Hazinesi geliyor, eğitime yıllık 10 milyondan fazla altın daha ayırıyor. Yani bu rakamlar bugünün dünyasında bile hayal etmesi güç bir yatırımdan bahsediyoruz. Bu bir devletin önceliğini nereye koyduğunun en somut, en parlak kanıtı olsa gerek.
İşte bu yüzden can alıcı nokta tam olarak şu. Gazâlî, kendisi gibi parlak zihinleri bulmak, onlara yatırım yapmak ve onları en tepeye çıkarmak için tasarlanmış bir medeniyet içinde yükseliyordu.
Ve Gazâlî, işte böyle bir medeniyetin en parlak ürünlerinden biri olarak 28 yaşında, hocasını kaybettikten sonra şöhreti kendisinden önce ulaşmış bir genç alim olarak bu Alimler İmparatorluğu'nun tam kalbine, yani vezirin sarayına doğru yola çıktı.
Artık zekası vardı, şöhreti vardı ve dünyanın en güçlü devletinin tam desteği arkasındaydı. Peki bundan sonra ne olacaktı? Sırada ne vardı? İşte bu sorunun cevabını bir sonraki analizimizde birlikte arayacağız.